Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Felaket bir videodan daha sizlerle beraberim arkadaşlar. Bu videomuzda başlıkta da gördüğünüz gibi iPad mini beşin kasıyor mu, kasmıyor mu, ne oluyor, ne ediyor hepsini inceleyeceğiz dostlar. Ben şuraya şöyle ufaktan bir atlayayım. Ee, bu videoyu ben oynadım arkadaşlar. Zaten içinde de konuştuğum kısımlar var. Ama ben videonun üstüne konuşuyorum. Kimseye kandırmaya gerek yok şu anda. Ee, ben sadece oynadım. Oyunun içindeki görüntüler ve üzerinde e, dokuz aylık e, cihazın kullanımı ile ilgili yorumlarımı yapacağım dostlar sizlere. Burada bu arkadaşı vurduk ve şimdi seyredin. Gördünüz mü? Kaç saniye sürdü? bir iki saniye falan değil mi? bir iki saniye komple gidiyor oyun. Çok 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 ısındığında tabii ki, e, her zaman değil ve kayıtlı olduğunuzda. Ben şu anda mesela bu oyunu, e, arkadaşlar şarjda oynuyorum. Ve, e, tablet gerçekten ısınmış durumda, yani şu an ısınmış bir durumda ve şarjda. E, bu yüzden bir de kayıt aldığım zaman kendi, e, kayıt programıyla kayıt aldığım zaman direkt sadece tabletten, e, bilgisayara falan yansıtmaksızın çok çok kalabalık olan yerlerde görüyorsunuz. Bak mesela şu an yeni atladım ve çok çok kalabalık olan yerlerde böyle bir kere oyun içinde bir kere maksimum, hani ben ikinciyi neredeyse hiç görmedim böyle drop girdiğini. Ama bir kere böyle aşırı kalabalık olan yerlerde, ee, böyle az önce gördüğünüz gibi bak bıraktım burada bunu. Bu arada burada öldü diye bıraktım. Ama yine ölmeye başardık. E, bu arada arkadaşlar bu oyunları hani şey diye göstermiyorum sizlere. Ee, işte atladık, işte bootcamp temizlik falan değil. E, aklıma geldi. E, uzun süredir, e, Mini beşin kasıp kasmaması ile ilgili videolar çekmemiştim. Ha, ek, ilk başlarda mesela ilk videolarıma bakarsanız sürekli atıyordum. Hani o ara herkes soruyordu. İşte abi, işte kardeşim cihaz nasıl, alalım mı, kasa şey mi, kasıyor mu, kasmıyor mu gibi. Bir sürü sorular alıyordum ve sık sık ben de çekip sizlere atmaya çalışıyordum arkadaşlar. Uzun süredir atmadığım için tekrar atmak istedim. Burada Uzi'yi bulduk. Türk kardeşlerimiz. Türklere genelde oyunda sinir oluyorum. Yani YouTube falan gördükleri için direkt küfür edip yumruk falan atmaya çalışıyorlar. Yani kendilerini yumruk falan attıklarında böyle baygın kimse oyuncu sanıyorlar. O da ayrı bir şey de. Neyse burada bitirmedim. Devam edelim şöyle bir. Şu ana kadar bir takılma, donma, kasma vesaire hiçbir şey yok. Altımda iki kişi var. Çok az canı kaldı. Mermide reload yok. Sağdan gelen adam sesini duydum. Ama <laughs> reload yapamadığımız için refleks olarak dönmem zaten çok zordu. Şarj sesini önceden duydum ama hatta dönemedik yani, yapacak bir şey yok.
Burada tekrardan atladım arkadaşlar. Hani böyle adamların çok çok olduğu yere atlamaya çalışıyorum. Yani adamları vurmak için de bak görün burada kaç kişi var bak. Adamlar nereye paraşüt fazlaysa o tarafa gitmeye çalışıyorum hani cihaz kasacak mı diye. Bu da geri bak görüyorsunuz değil mi bak az önce ne dedim? Şimdi ne geliyor karşımıza? Ha, salak tava atmaya çalışıyor. Yani gitsene silah bulmaya. Oyunun kasma, e, şeklini de az önce de gördünüz. Çok çok kalabalık olduğu için yine aynı şekilde böyle bir iki saniye takılma oldu. Geliyor değil mi ses?
Gel- geliyor geliyor. Bende nasıl oluyor biliyor musun kanka?
Tamam. iPad sekizde nasıl oluyor anlat bakayım.
Bak şimdi kanka. Bende F P S drop giriyor ama bir F P S olmuyor. Nasıl oluyor biliyor musun kanka? Bildiğin böyle sanki on beş otuz F P S'e düşüyor, tak- kasıyor oyun.
Hı.
Kasarak oynuyorsun. Hani öyle durmuyor sabit oyun.
Ya hayır sabit durmuyor zaten ama çok fena kasıyor değil mi böyle?
Takılmıyor yani. Kanka aynen çok fena kasıyor ama hani ateşe falan edebiliyor. Normal oynayabiliyor. Sanki böyle o şeyde oynuyorsun. Ortada oynuyorsun kanka. Aşırı ortaya alıyorsun.
Hmm. Kaç saniye sürüyor?
O şey alıyorsun yani. Kanka iki üç saniye sürüyor.
Sonra düzeliyor tekrar.
Aynen. Ama oyunda bir kere yapıyor kanka. Her oyunda yapmıyor. Bazı oyunlar yapıyor.
Aynen çok adam olduğunda falan yapıyor değil mi?
Yok çok adam olduğunda yapmıyor. Kanka az adam olsa bile yapıyor onu.
Aa, iPad'de öyle, Mini beşte öyle değil.
Aynen kanka.
Mesela ben normal bir yer atlasam yapmaz genelde. Kayıttayken yapıyor genelde mesela bende. Bir de şu anda şarjda oynuyorum.
Kanka kayıt işlemciyi zorluyorum bir de ha.
Şarjda çok s- aynen. Kayıt açtığı zaman daha zorlanıyor.
Aynen işlemci zorlanıyor. Kanka bazıları diyor işte o kadar o kadar para veriyoruz.
Bir de çok kalabalık olan yerde.
Yok öyle yok böyle kanka ne kadar para verirsen var. Bu da sonuçta bir cihaz amına koyayım. Bunun da bir şeyi var.
Aynen öyle.
Sana o kadar yüklesi yüklenseler sen de kasarsın. Sana Kar doksan sekiz vardı bana em-
Yok. Kanka burada burada burada. Vuramadım.
yukarıda mı?
Evet. Kaçtı adam lan.
Kanka burada beni bay- alttan geliyor. Alttan gelmiyor. Sana çıkıyorum ben aşağı insene. Gel gel bana gel. Kapıyı kapat kapıyı kapat gelecek. Al e, U M P'yi al U M P'yi al. Kapıyı kapat lan.
Bir saniye bile vuramadım ki oğlum, adamı bile göremedim. Zaten canım bir.
Kanka çatıyı in ya.
Bunda da parmaklığı okumadı.
Lan aç kapıyı.
Bir tane gitti.
Helal.
Bir tane daha var burada. Canı yok. Tam da gitti. beş elli altı G G.
Bir tane de ben yedim.
on beş tane beş elli altı var.
Ha biz bu taraftayız. Tamam dur bir dakika bekle.
Önümde var bir tane.
Nerede lan? Hangarlar dolu, gelsene bana. Geliyor mu? Duydum onu. Vurdum canı az onu. Aldın aldın. Gel şimdi seri.
Aldım aldım. Dur dur beş elli altı aldım sana bekle.
A K'ye geçtim ya, gel.
Ha tamam.
Alacaksan M dört içeride.
Alayım.
İçeride.
Geldim bekle arkandayım.
Duvar bekliyor. Kaçıyor. Aa sağdaymış. Al. Al onu, al onu, al onu.
Ulan aga beni beni blokladın ya. Beni blokladın, mermi değiştiriyordum.
Kanka niye geri kaçıyorsun ki adam? Zaten duvar arkasında.
Aga mermi mermi değiştiriyordum oğlum.
Zıplayıp vursana.
Silaha geçiyordum ya.
Zaten mermisiz niye giriyorsun içeri?
Aga diğerini vurdum ya. Diğerini baydım.
Diğerini ben baydım oğlum. Sen ne baydın?
Ben baydım oğlum.
<laughs> Ya ya oğlum videodayım. <laughs> Ben baydım diyorsun bir de. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Az önce de böyle bir ufaktan komik bir sahne yaşadık. Sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar sorabilirsiniz, hiç çekinmeden yorumlar kısmına yazarsanız yorumlarınızın hepsini okurum arkadaşlar. Ee, rica ediyorum videoda şöyle bir ufaktan like atarsanız çok çok mükemmel olur. Yani sizlere göstermek için böyle bilgilendirici ufak videolar çekmeye çalışıyorum. Destek amaçlı e, kanala abone olup videoda beğenirseniz mükemmel olur. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. Ee, bilmiyorum. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Yani ben genel olarak cihazdan memnun muyum? Memnunum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, yani yani zaten çok çok işinize yarayacak yani böyle çok fazla yayındır, profesyonel bir şekilde yayın yapmıyorsanız bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.